Merhabalar, bugün sizlere diz çevresi ağrılardan bahsedeceğim. Bizim polikliniğimize özellikle diz çevresi ağrısı ile gelen bir sürü hasta olmakta ve bunlar gerçekten neden ağrıları olduğunu, neden bu ağrıları yaşadıklarını bilmiyorlar. Ben de bugün elimden geldiğince sizlere bir nebze olsun yol göstermek açısından onları anlatacağım. Şimdi diz çevresi ağrıları oluştuğu zaman diz çevresi kemiklerini ve bağlarını bilmek lazım. Dizde iki tane büyük birbiriyle eklemleşen ana kemik ve bunun ön tarafında bizim diz kapağı kemiği dediğimiz bir kemik oluşturmakta. Onun haricinde dizin iç tarafında ve dış tarafında menisküsler ve dizin arasında dizin kemiklerinin birbirini kaymasını önleyen ön çapraz bağ dediğimiz bağ bulunmakta. Bizim dizin içinde plika dediğimiz bazen doğuştan olan ve kemiğe sürtme yapan bazı yapılar bulunmakta. Şimdi dizin neden ağrıdığını söyleyebilmemiz için size aslında bir öncelikle düzgün tam anlamıyla bir muayene yapmamız lazım. Çünkü diz kapağı arkasındaki kıkırdağın bozulmasına bağlı oluşan ağrıların muayene bulguları farklıdır. Menisküs yırtığının muayene bulguları farklıdır. Ön çapraz bağ yırtığının muayene bulguları farklıdır. Bir de halk arasında kireçlenme denilen ama aslında dizin rahat hareket etmesini sağlayan dizlerin ucunda bulunan kıkırdak yapılarının bozulmasından oluşan kireçlenme denen aslında bakarsan bizde de kendi aramızda kıkırdak bozukluğu dediğimiz, ilerlemiş kıkırdak bozukluğu dediğimiz gonartroz dediğimiz tıptaki bazı ilerleyen yaşlarda görülen hastalıklar diz ağrıları yapmakta. Ama bunları detaylı değerlendirmek için öncelikle bir hastanın hikayesi çok önemli. Ne kadar süredir oluyor? Hangi hareketleri yaparken oluyor? Yürürken mi oluyor? Gece ağrısı yaşıyor mu? Merdiven çıkarken mi ağrısı var? Bunların hepsini bilmek lazım. Bunun haricinde bazı ileri tetkikler gerekir. Röntgen, MR, belki gerekirse tomografi. Bunlar bizim için yine diz çevresi ağrılarını saptamak için önemli elimizdeki tetkikler. Bunları elimize topladıktan sonra oluşan duruma göre fizik tedavi, bazı egzersizler, buz tedavisi, PRP ya da kök hücre tedavisi veya artroskopi dediğimiz kapalı yöntemlerle bir takım menisküs veya kıkırdak problemleri için tedavi yöntemleri veya çok ilerlemiş hastalarda ise kireçlenme dediğimiz veya halk arasında kireçlenme denilen hastalığa yönelik de protez dediğimiz yapay bir eklem oluşturma ameliyatını yapmaktayız. Ve bunlardan sonra eğer uygun hastaya uygun yöntemle doğru zamanda doğru tedavi yaparsak sosyal hayata da çok rahat kavuşturabilmekteyiz. Herkese sağlıklı günler dilerim.